Bizimkiler bugün voleybolu bıraktılar, futbola geçtiler. 2-3 dakikadır futbol oynuyorlar. İlk set oldukça çekişmeli. Türkiye! Türkiye! Vargas harika bir top çıkardı. Hatta koltuğa oturdu sonra. Tokyo'dan herkese selamlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Bulgaristan maçı var. Normalde ben bugünkü maçı çekmeyecektim aslında. Birinci maçı çekmeyi düşünüyordum ve son 3 maçı çekmeyi düşünüyordum işte. Japonya, Brezilya, Belçika maçlarını. Ama dünkü Porto Rico maçına gerçekten güzel ilgi gösterdiniz. Ben de o yüzden çekme kararı aldım. Diğer maçları çekeyim mi bilmiyorum. Onu işte sizin yorumlarınız belirleyecek aslında. Sizin ilginiz belirleyecek. O yüzden yorumlara da yazabilirsiniz diğer maçları da isteyip istemediğinizi. Zaten son 3 maçı zaten çekeceğim. Ama aradaki iki maçı da çekecek miyim bilmiyorum gerçekten. Şimdi salona doğru yürüyorum. Kocaman bir parkın içindeyim. Ben 2 gün önce burada bir tane oda tuttum. Ufacık o odacık hatta, yani oda bile denemez. Hosteller çok pahalı Tokyo'da. O yüzden bir aylığına böyle bir yer buldum internetten, hostelin yarı fiyatına. Çünkü zaten 10 gün maçlar sürecek. Maçlardan sonra da Tokyo'da çekmek istediğim başka videolar var, bir sürü proje var kafamda. Ve şansıma, yani hiç bilmiyordum bunu, evle voleybol maçlarının olduğu yerin arası yürüme 15 dakika. <laughs> Ben şimdi evden çıktım, yürüyerek gidiyorum salona. Bu parkın içinden de yol varmış. Buradan gideyim dedim yani. Salona da zaten şimdi geldim sayılır. Maçın oynandığı salonun adı Yoyogi. Burası da Yoyogi Parkı olarak geçiyor. İnanılmaz büyük. Çok güzel yapmışlar yani şu ağaçlar. Ortam gerçekten güzel. Bugün bir de pazar. İnsanlar çıkmışlar işte. Ailecek ya da işte köpeklerini gezdirenler var, koşanlar var. Çok güzel bir parkmış yani. Ben de burada kaldığım süre içerisinde buraya bol bol gelirim artık. Salonun oraya doğru geldim şu anda, köprüdeyim işte. Park şu taraf. Hemen karşıda salonun olduğu yer. Maça yaklaşık bir saat var. Ben bugün direkt gireceğim. Isınmaları falan göstermek istiyorum. Dün birazcık yarım saat kala girmiştim. O kısımları kaçırmıştım. Şimdi onları da göstereyim diyorum bugün. Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Videolara hepsini koyamıyorum. Bazı kısa şeyleri Instagram'a koyuyorum. Orada direkt canlı olarak paylaşıyorum hikayeleri anında. Oradan da takip edebilirsiniz yani. Salona girdim şimdi. Salonun dış kısmında broşürleri falan dağıtıyorlar. Onun dışında çok da bir şey yok işte. Şurada otomatlar falan var içecek almanız için. Yine ben dünkü gibi bizim takımımızın arkasındaki kısımlara doğru oturacağım. Onların arkasındayız. <laughs> Onları destekliyoruz. Evet, ısınmaya çıkmışlar şu anda.
Bizimkiler bugün voleybolu bıraktılar, futbola geçtiler. 2-3 dakikadır futbol oynuyorlar. Maça şimdi 10 dakika kaldı ama mikrofonum çalışmıyor. Işıkları yanıyor ama çalışmıyor yani bu biraz seste problem yaratabilir bugün. Henüz çözemedim yani. Bir 10 dakikada uğraşıyorum. Dışarının sesleri gelir, sorun yok da benim sesim biraz zor gelebilir yani. Ama umarım çözerim. Uğraşıyorum şu anda. Maça da 10 dakika kaldı.
Please welcome the starting lineup for Team Bulgaria. Number 8, Banakova. Number 9, Viteva.
Number 7, Baladu. Number 11, Show. Number 14, the captain, Elder. 19, Karaj. And head coach is Daniel Santaway.
Haydi takım haydi!
Evet, maç başlıyor şimdi.
Türkiye! Türkiye! Türkiye!
Evet, ilk sayı Bulgaristan aldı. Şu anda ufak bir kriz çıktı oyunda. Hakem mola dedi. Ondan sonra oyun devam etti. Skor şu anda 15-12 öndeyiz. Bayağı itirazlar var şu anda teknik ekipten.
Time out! Time out! Time out!
Evet, bayağı itirazlar var. Görüyorsunuz antrenörümüz Santarelli bayağı sinirli.
Time out!
Sayıyı şimdi geri aldılar tekrardan, Bulgaristan'ın sayısını. Evet, skor 15-12 şimdi. Bu arada mikrofon düzeldi, onu da söyleyeyim, hallettim sorunu. Seste bir sorun olmayacak yani. Mükemmel bir sayı aldı Vargas. Önce ayağıyla topu çıkardı, ondan sonra da smaçı vurdu. Maç öncesi ayak idmanı biraz işe yaramış demek ki. Onun meyvelerini hemen aldık az önce. İlk set oldukça çekişmeli. 22-20 öndeyiz şu anda. Mola aldık. Bugün biraz daha rotasyon var. Daha az oynayan oyuncular da bugün sahada. 24-20 oldu şimdi. Set sayısı Cansu kullanacak. İlk seti alıyoruz. 25-20. Ama bir itiraz geldi şu anda Bulgaristan'dan. İşte fileye temas var mı yok mu ona itiraz ettiler. Fileye temas yok galiba. Evet, aynen. Aynen, sorun yok. İlk seti alıyoruz. Çok güzel bir sayı geldi.
Türkiye! Türkiye!
10'a 8 öndeyiz şu anda ikinci sette. Bugün düne göre biraz daha fazla seyirci var salonda. Pazar zaten. Şu üst katlarda dolu.
Let's go! マリノーバ。次のサーブは11番、シースカ。
Vargas harika bir top çıkardı. Hatta koltuğa oturdu sonra. <laughs> 24-19. İkinci set sayısı. Hande şimdi geldi. Gizem çıkardı. Şimdi bir hücum şansı daha, Vargas vuramadı. Top out, aynen. Seti aldık. Out'a gitti. İkinci set de bizim. Ama yine itiraz geldi. İlk setin sonunda da gelmişti. Sanırım blok teması var mı yok mu ona bakacaklar. Evet, blok teması yok. Blok teması yok. İkinci seti de alıyoruz. Şimdi son sete gireceğiz. Burada bir Türk izleyicimiz vardı. Onunla da ufak bir söyleşi yapacağım şimdi. Merhaba, hoş geldiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Karya ben gezmeye gelmiştim Japonya'ya. Denk geldi maçlar, geldim ben de.
Hangi maçlara geldiniz?
Dünkü maça geldim, bir de bugün Bulgaristan.
Zaten bir maç <laughs> oynandı. Benimki de soru.
Aynen.
<laughs> Ya hangi maçlara geleceksiniz demem lazımdı, pardon.
Bugün son günüm benim. Bugün dönüyorum. İki maç izleyebildim ama olsun.
Kaç gün kaldınız Japonya'da?
9 gece kaldık.
9 gece, son iki maça denk geldi.
Son iki maça denk geldi.
Olsun, gayet güzel. Nereden geliyorsunuz?
Brüksel'de öğrenciyim. Ankaralıyım normalde. Öyle.
Üniversitedesiniz orada.
Üniversitedeyim. Brüksel'deki bütün maçları izledim. O mükemmeldi.
Siz bayağı o zaman şampiyonluk maçına falan tribünde miydiniz?
Ya şampiyonlukta finale bilet bulamadık asla. 2 hafta önce bakmamıza rağmen ama diğer bütün maçlara gittik.
Aa,
Çok iyiydi.
vay, yarı finalde vardı. Finale gidemediniz.
Vardık, evet.
Vay be.
Gidemedik.
Çok büyük <laughs> bir şey kaçırmışsınız gerçekten.
Kötü oldu. Ağladık biraz ama olsun ya. Bir şey olmaz.
Buranın atmosferi nasıl? Japonya'yı nasıl buldunuz?
Ya Japonya'ya daha önce gelmiştim bir kere zaten. Çok güzel bir ülke. Ve bu kadar uzak bir yerde Türkleri görmek, böyle bir organizasyon görmek bence çok keyifli.
Aynen, dünyanın bir ucunda <laughs> öyle bir ortam.
Aynen öyle. İnsanın çok hoşuna gidiyor gerçekten.
Güzel, çok teşekkür ederim. Bugünkü maçı zaten 2-0 oldu şu anda.
Aynen.
Muhtemelen alacağız. Rotasyonla çıktık ama yine öndeyiz.
Alırız alırız.
<laughs> Tamamdır.
Bence alırız.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi seyirler.
Şimdi 3. setteyiz. 6-4 öndeyiz.
Cansu'dan güzel bir sayı geldi. Çok uzun bir rally oluyor.
Out, out. Yok muydu?
Ve aldık sayıyı. 24-15 ve maç sayısı geliyor. Maç sayısı, maç sayısı, maç sayısı. Cansu topun başında.
Şampiyon! Şampiyon!
Aldık. Bravo.
Hop!
Ve top çıkmıyor, maçı kazanıyoruz. 3-0'da bugün. Dün de 3-0'dı. Yine rahat bir galibiyet. 25-20, 25-19 ve 25-15 aldık setleri. Maskot yine bizlerle beraber. Dünkü gibi yine poz veriyorlar maskotla. Evet, şu anda sahanın olduğu yere doğru indim bugün. Fatih abiyle beraber. Evet, şimdi maç bitti. Burada çok sevdiğim Gezgin abi <laughs> Fatih Koparan'la denk geldik.
Benim çakallığımla içeri.
Aynen, şu an sahanın oraya girdik Fatih abi sayesinde.
Ama Japon kızı dedi, şey diyor. Bir saniye dedi, durun dedi. Tamam, 2 dakika dedim, gireceğiz dedim.
Aynen.
Tamam mı? Japon böyle bakıyor. Şimdi Japon'da ona bir refleks oluşmamış, tamam mı?
Aynen, öyle bir şey yok onda abi.
<laughs>
<laughs> Ona öyle deyince tamam diyorlar.
Girilmez deyince girmiyorlar Japonlar. Biz tabii girip 2 dakika dedik. Girmiş olduk. Yapmayın siz tabii öyle şeyler, kötü şeyler.
Aynen.
Harika maçtı. Zaten 3-0 alacağımız garantiydi. Hoca Ebrar'ı dinlendirdi.
Aynen, bugün Zehra dinlendi, Ebrar dinlendi.
Zehra'yı dinlendirdi. Evet, dinlendirdi.
Dünkü maça da geldin abi. Daha önce izlemiş miydin peki?
Evet. Tabii evet izlemiştim.
Canlı olarak.
Evet izlemiştim. Çok seviyorum zaten.
Güzel.
Eski basketbolcuyum. Voleybolu da çok severiz biz.
Vallahi ambiyans güzel ya.
Kardeş sporları.
Japonya maçı efsane olacak vallahi burada.
Evet, en önde aldım.
<laughs> Brezilya maçı da var.
Bileti. Ben en önden Japonya maçını. Brezilya Japonya müthiş olacak. Şimdi ısınıyoruz. 6-0 oldu yani. 3-0, 3-0. İki tane maçı garanti aldık yani.
Aynen. <laughs> 3-3 atıyoruz. Yarın ara var işte. Yarın maç yok.
Hande Baladın bayağı iyi oynadı. Çok yani bence performansı bayağı yükseldi bu maçta.
Aynen, bugün güzeldi.
İyi oldu yani. O da bir şey geldi kendine.
Evet, Fatih abiyle de ufak bir röportaj yaptık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendisi birkaç gün buradaymış. Biz beraber videolar çekeceğiz umarım. Bir aksilik olmazsa.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hatta şimdi gideceğiz. Videoyu ben burada bitireyim. Tekrar görüşmek üzere diğer maçlarda. Çok sağ olun izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Bay bay.